Müşterilerine kusursuz seyahat sunan önemli acentalardan biri de Martı Reisen Seyahat Acentesi. Müşteri memnuniyeti odaklı hizmet veren firma müşterilerine sürpriz hediyeler kazandırmaya tüm hızıyla devam ediyor. İşte o sürprizlerden biri de aile kavuşturmasıydı. Aile kavuşturması çekilişindeki şanslı ailemiz Karabacak ailesi oldu. Şimdi Karabacak ailesinin bu mutluluğunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Merhabalar efendim. Misafir kabul ediyor musunuz?
Ailenin biletlerini Martı Reisen Yönetim Kurulu Başkanı Mansur Yılmaz takdim etti.
Merhabalar efendim. Size büyük bir sürprizimiz var. Şöyle Mansur Bey'i isterseniz yakınınıza alayım. O sürprizi size açıklasın.
Peki efendim.
Sizler zaten Martı Reisen'dan uzun zamandan beri de bilet alıyorsunuz. Aile kavuşturması kapsamında sizin uçak biletinizi Martı Reisen hediye ediyor ve size iyi yolculuklar diliyorum. Ailenizle de Türkiye'de mutlu günler geçirmenizi diliyorum.
Bizlerle birlikte yolculuk yapacaksınız. Sizi ailenize kavuşturacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Bence çok neşeli, güzel bir yolculuk olacak efendim.
İnşallah efendim, inşallah.
Yol İstanbul.
Evet efendim, Sabiha Gökçen'e gideceğiz.
Evet.
Kısmetse İnşallah hep beraber olmamızdan ben de mutluluk içerisindeyim. Çok teşekkür ederiz.
Hepimiz.
Reise Bürosu bize bu evet.
Martı Reisen'e. Yani oradan bilet almak bir ayrıcalık.
Martin Reise bilet almak gerçekten ben Martı Reise'de uzun zamandan beri bilet alıyorum ve sık sık Türkiye'ye gidiyorum.
Bunu bir kez daha gördük.
2-3 defa gidiyoruz yani.
Emekli olduğumdan dolayı Türkiye'ye sık sık gidiyorum. Çok teşekkür ederim ki oranın personeline ve şahsım adıma çok teşekkür ediyorum onlara.